Hükümetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmaya hazırlandığı torba yasada yoksul, engelli ve ihtiyaç sahiplerine yönelik birçok yeni düzenleme var. Pakette geliri asgari ücretin üçte ikisinden az olanlara koruma desteği sağlanması da yer alıyor.
Yeni koruma programı iyidir yani bence.
Faiz en azından alınmasın.
Torba yasası kanunu getirilirse zaten çok iyi olur.
İyi bir şey bence engeller için.
E çok güzel.
Yoksul vatandaşa koruma kalkanı geliyor.
AK Parti hükümeti meclise sunmak için yeni bir torba yasa hazırlığı içinde. Söz konusu torba yasada yoksul, muhtaç ve engelli vatandaşlara yönelik birçok yeni düzenleme bulunuyor.
Pakette geliri asgari ücretin üçte ikisinden az olan vatandaşa koruma desteği sağlanması da yer alıyor.
Buna göre asgari ücretin üçte biri ile üçte ikisi arasında geliri olan vatandaşların gelirlerinin asgari ücretin üçte birinin altına düşmemesi için koruma desteği programı getirilecek.
Asgari ücretin üçte birinden az geliri olan vatandaşlara bağlanan sosyal yardımın hesaplanmasında ise aile üyelerinden birinin aldığı nafaka hariç tutulacak.
Eğer böyle bir yasal düzenleme olursa çok iyi olur.
Maaşı düşerse gene yeni duruma adapte olması lazım yani.
Çok iyi olur.
Pakette yer alması beklenen bir diğer düzenleme ise engelli ve yaşlı aylığı alanların ölüm ya da gelir artışı gibi nedenlerle hak sahipliğini kaybetmesi durumunda yapılan yersiz ödemelerin geri alınmaması.
Engellilerimiz ve yaşlılar yani yararlanır bu durumdan.
Herkesin lehine yapılacak olan her şeyi e, güzel bakıyorum.
Mevcut durumda yüzde kırk ve üzerinde engeliniz bulunuyorsa engelli maaşı alabilmek için üç yılda bir rapor yenilemesi yapmanız gerekiyor. Yeni raporda engellilik oranı yüzde kırkın altına düşerse devlet hem sizden maaşı hem de yasal faizi tahsil ediyor.
İşte yeni düzenleme ile birlikte devlet söz konusu maaş iadesi ve faizden vazgeçecek.
Maaşını almaya devam ediyor.
Özellikle altmış beş yaş üzeri ve veya işte bedensel engelli, zihinsel engelli ailelerin almış olduğu yardımlar var.
Yürürlüğe girerse zaten çok iyi bir şey olur.
Devam sürdürülmesi iyi olur.